Bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Paralel devlet var. Bir dakika arkadaşlar. Yer yerinden oynar ve yüz milyon dolar, yüz elli milyon dolar da versin. Ben varsam C H P yok. Herkes bunu biliyor. Ben yüz milyonu açıktan veriyorum. Bu milletin anasını belleyeceğiz. Paralel devlet var. Ben paralel devletim. İzin verirseniz, izin verirseniz önce bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı. Çıkarın dışarıya. A K P varsa hepimiz için var. Bir Recep Tayyip Erdoğan var. Onlara şükran borçluyuz. Onları seviyoruz. Onlara her zaman saygımız olacak. Cumhuriyet Halk Partisi bu rüşvetler niye gider? Bir rakam verdim. Bankanın adını verdim. Paranın yattığı banka hesap numarasını verdim. Rakamı kuruşu kuruşuna verdim. doksan dokuz milyon dolar. Yani on dolar eksik yüz milyon dolardan. Cumhuriyet Halk Partisi bu rüşvetler niye gider? Bunların acaba hangilerini televizyonlar yayınladı merak ediyorum. Hangisini yayınladı? Arkadaşlar altı yüz otuz milyon doların nasıl toplandığını, karşılığında bu paraların nasıl verildiğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç sormayacak mısınız? Paralel devlet bize darbe yaptı. Dava açıldı. Suç duyurusunda bulunuldu. Raporlar yazıldı. Geçenlerde İspanya'dan bir haber geldi. İspanya tarihinde bir ilk. Gelip ifade vereceksin diye. Sizin mahkeme dediğiniz normal yurttaş içindir, benim için değil. Mahkemeye saygılı değiliz. Benim oğlum hırsızlık yapabilir, rüşvet alabilir, bunun kılıfını uydurabilir, mahkeme karar verebilir, ifadesini gelsin versin diyebilir. Ama ben burada olduğum sürece benim oğluma kimse dokunamaz.
Sizin mahkeme dediğiniz normal yurttaş içindir, benim için değil. Sizin savcı dediğiniz normal vatandaş içindir, benim için değil. Bu milletin anasını belleyeceğiz. Buradaki önemli nokta şu değerli arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi paralel devlet. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeter değil. Bu ülkenin temize, temizliğe ihtiyacı var. Temiz siyasete ihtiyacı var. Buradan gidin A K P'ye oy verin. Onlar güzel hizmetler verdiler. Büyük çabalar gösterdiler. Yurttaşlar arasında hiçbir ayrım yapmadan herkese eşit davrandılar. A K P varsa hepimiz için var. Erdoğan. Yeni bir yüz, yeni bir çehre, yeni bir söylem. Vatandaşa hizmet, vatandaşın yanında. Her kuruşun hesabını vatandaşa vermeyi onurlu görev kabul eden bir siyaset anlayışı. Şimdi ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren değerli yurttaşlarıma bir daha sesleniyorum. Gidin A K P'ye oy verin. Şunu söylüyorum. Eski hastalıklardan bu parti kurtulacak arkadaşlar. Ben istifa edeceğim, başka partiye gireceğim. Şimdi ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren iyi niyetli bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Gidin A K P'ye oy verin. Erdoğan İstanbul'da konuşuyor. Telefon konuşmaları dinleniyor. Ya telefonlar dinleniyor, yasa dışı dinleniyor. Bunlar doğru değil diye. Şimdi ben buradan yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu tapeler, yasa dışı tapeler, mahkeme kararıyla bunların dinlenmesi gerekiyor. Bu tapeler, yasa dışı tapeler, A K P varsa hepimiz için var. Cumhuriyet Halk Partisi gelip geçicidir. A K P'nin önünü açacağız. Erdoğan'ı seviyorum. Gelin A K P içinde yaşayalım.